Ancak cinlerle sadece konuşmak, cinlere bir şeyler sormak, onların söylediğini tasdik etmek küfür değildir. Yani sadece konuşmak, sadece cinlerle görüyor adam soruyor. Soruyorsa ha bunda bir beis yoktur. Böyle söyleyen bir adam kafir olmaz. Çünkü Ebu Hureyre Efendimiz değil mi konuşmuştur ve tasdik etmiştir. Hani Ebu Hureyre Efendimiz zekat mallarından bir yığın hurmanın bekçiliğini Efendimiz ona vermişti. Gece bir adam geldi. Tam hurma çalıyordu. Ebu Hureyre Efendimiz yakaladı onu. Dedi ki yahu ben fakirim, çoluk çocuğum var, aç. Bırak dedi birazcık alayım. Ebu Hureyre Efendimiz bıraktı. Efendimiz ertesi gün ona dedi ki Ebu Hureyre dün dedi kim geldi sana? Dedi ki ya böyle böyle fakir geldi. Yani çoluk çocuğum deyince kalbim dayanamadı. Biraz hurma verdim ona. Dedi o yine gelecek dedi. Ertesi gün oldu. Aynı adam yine çıktı geldi. Yine hurma çalarken yakalandı. Ebu Hureyre Efendimiz dedi ki sen dedi bak ikinci gecedir çalıyorsun. Vallahi dedi çoluk çocuğum aç. Ne olur bırak dedi birazcık alayım. Yine dayanamadı <laughs> mübarek. Yine aldı gitti. Efendimiz buyurdu ki arkadaşın geldi mi dün dedi. Geldi dedi ya Resulallah, dayanamadım verdim. Yine gelecek dedi o. Ertesi gün oldu. Ebu Hureyre Efendimiz bu sefer iyice pusuya yattı. Geldi mi yakaladı onu. Dedi ki sen söyle dedi. Ne yapıyorsun sen? Dedi ki ne olur dedi bırak beni. Sana dedi öyle bir şey öğreteceğim ki bunu dedi hiç kimseden öğrenemezsin. Neymiş dedi? Dedi ki gece yatarken Ayetel Kürsi'yi okursan hiçbir cin şeytan sana yaklaşamaz. Biraz aldı hurma yine gitti. Efendimiz ertesi gün sordu. Geldi mi dedi arkadaşın yine? Geldi ya Resulallah ama dedi bana böyle bir şey öğretti. Ben de dedi hani tasdik ettim onu bıraktım. Kimdi biliyor mu dedi o? Kimdi ya? Şeytan dedi üç gündür sana geliyor ama dedi sana doğru bilgi verdi. Yani bir şeytanla bir cinle gördün konuştun. Onu tasdik etmek küfür olmaz. Niye? Bak Ebu Hureyre Efendimiz de bir bilgi verdi. Tasdik etti onu. Ha, onlarla konuşmak, onlara bir şey sormak, onların söylediğini tasdik etmek küfür olmaz. Ebu Hureyre Efendimiz yaptı çünkü bunu. Evet, ancak bir insanın tabii kahinlere gitmesi, arrafa gitmesi, onlara bir şeyler sorması, onları tasdik etmesi bu kabilden değildir. Allah muhafaza etsin, insanı dinden çıkarır.